Herkese merhaba. Bu videomuzda BobCAM versiyon 9'da freze takım tutucuları kısmını göreceğiz. CAM parçası üzerinde sağ tıklı yapıp freze takım tutucuları dediğimizde karşımıza böyle bir küçük kutucuk çıkıyor. Ne var burada? Farklı tipte tutucular var. CAT 40, CAT 50, BT40 gibi. Tüm bunları ek olarak aynı takım kütüphanesine takım eklemek gibi freze takım tutucuları kütüphanesi kısmına da ekstra tutucular ekleyebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey tutucu ekle deyip sizin elinizdeki takım tutucunuzun formunu tüm ölçüleriyle buraya adapte etmek şeklinde olması yeterli. Bunu yaparken örnek vermek gerekirse işte bir ölçüler girelim mesela. Bir yükseklik ve çap ölçümüz var. Buna ek olarak buradan bir de koni ekleyelim. Mesela buraya da ölçü olarak ne girelim? Bir farklı bir yükseklik ölçümüz olsun. Çap olarak da baştan yazmış olduğumuz silindir çapını yazalım. Tamam diyelim örneğin. Bunun bir alt çapı da var, taban çapı. Örneğin şöyle de bir taban çapı yazalım. Tamam diyelim. Bakın buraya yeni tutucu olarak geldi. Bu yeni tutucu ile alakalı olarak tutucuyu düzenle deyip buradan ismini, diğer bütün ölçülerini, formunu tekrardan düzenleyebilirsiniz. Burada solda alt tarafta üst köşe ve alt köşe gibi seçenekler var. Nedir bunlar? Buradan örneğin üst yuva deyip buraya bir değer yazdığınızda bakın sağ tarafta zaten değişiklikleri göreceksiniz. Gördüğünüz gibi böyle bir radius atıyor. Bu tarz şeyler ekleyebilirsiniz. Tüm bunlara ek olarak malafa ekleme seçeneğiniz var. Malafa ekle deyip uç kısmına bir de malafa da ekleyebilirsiniz. Her şeyi yaptıktan sonra elinizdeki tutucunun tüm ölçülerini, tüm geometrisini adapte ettikten sonra burada gördüğünüz gibi sol tarafta yeni tutucu olarak oluşturmuş olabilirsiniz. Freze takım tutucu kütüphanesi bu şekildedir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.